Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çütlülerle başlayalım dedim. Çütlüleri bıraktım, böyle bir hava alsınlar dedim. Genelde fazla bırakmıyorum. Öbür kuşlar bıraktığım zaman bunları bırakmıyorum. Bakın. Çakmaklarda da 3-4 gündür ilk defa bıraktım. Normalde çakmakları çüt olarak almıştım aslında bakarsanız. Ama siyahla çakmaklı çüt olmuş. Azer yanında ötüyordu zaten. Onları kapattım. Sonra şu siyahları yan yana koydum. Kuşu mahvetmiş arkadaşlar. Bakın. Kuşun kafasını mafasını hep yarmış şu hayvan. Tamam mı? Kuşun kafasını yarmış. Şu an kuş korkuyor. Sürekli gözünü kaşıyıp duruyor. Hafif gözüne de galiba bir darbe almış. Öveyslerimiz çüt olmuşlar galiba. Tarıt olmuş. Erkek bakın. Nasıl kovalıyor yumurtaya. Zaten yer seçmişler bunlar. Yerleri var artık. Şu an dişi çakmaklımız. O da kızmış ama yani ayırdım bunları. <clears throat> İnşallah çakmaklar da çüt olacak. Şimdi bir 5-10 dakika sadece bir video için bir hava alsınlar dedim. Hem de ben de bir gözlemleyeyim diye bıraktım. Şu mavi keşbirimiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Dişisi yumurta yapmış çok şükür. Şu an yumurtada oturuyor dişisi. Ondan sonra şöyle bir yavrumuza göstereyim. Bakın arkadaşlar, yavrumuz çakmaklı gibi bir yavru atmış. Neyin yavrusu bu? İspir ile şu siyah ispir var ya, şu posta siyah ispir. Onun yavrusu ile şu karalacanın yavrusu. Ondan sonra arkadaşlar şu yine karalaca kuyruk beyaz hediye geldi. Şahin kardeşime buradan teşekkür ederim hediyesi için. Allah yerini doldursun. Çok güzel bir dişi, o da dişi. Ona bir erkek bakıyorum. Güzel bir erkek bulursam çift edeceğim onları. Bakın çakmaklı hemen şey yapıyor ama tabii ben çiftleşmesine izin vermem. Zaten genelde de bırakmıyorum yan yana. Daha dediğim gibi 3 gün falan oldu. Daha ilk defa yan yana geliyorlar. Çütlü yerinde böyle arkadaşlar. İnşallah övezlerimiz de yumurta yaparsa çok güzel olacak. Çünkü bu övezleri ilk aldığım zaman ilk zamanların videosunu izleyenler belki vardır, hatırlarsa yavrusu şeydi, mavi alaca postaydı. Şahla atmıştı. Yani damarı değişik. Damarı sağlam bir kuş.
Bu kuşlarımız da böyle. Çakmaklar da galiba da çüt olmamışlar zaten belli. Dişi erkeğin yanına sürekli geliyor. Durum böyle dostlar burada. Ben şimdi bunları tekrardan bir yerine kapatayım. Ondan sonra yukarıya uçum kümesine geçeyim. Oradan devam edelim. Evet arkadaşlar. O geçen akşam yakaladım. Mavi keşbiri uçuruyorum. Ama o kuşu akşamdan akşama bırakıyorum arkadaşlar. Şu an yuvada. Ondan sonra bir tane mühürlü boz postamız vardı. Kırmızı dişi olan. Mühürlüydü. Onu da akşamdan akşama uçuruyorum. Akşamdan akşama uçurmamın sebebi ise arkadaşlar, içlerine bir tane erkeğe göre çift olacak. Çift olmasını istemiyorum ve sürekli ondan dolayı damcılık yapıyorlar. Ben de kuşu kapatıyorum yani şu dama gidiyor konuyorlar sürekli. Ve konup da gelmiyorlar yani. Gelmiyorlar diyecek kadar az. Ben de onları sadece akşamlar uçuruyorum. Bir hafta 10 gün böyle bir birbirlerini unutacak kadar kalsınlar. Ondan sonra zaten yine bırakırız, gündüz uçururuz. Oba. Şu an şu kuşumuz lepik. Benim bunu aşağı indirmem gerekiyor. Olur da bir kalkma falan durumunda düşebilir. Gel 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 gel. Şöyle arkasından bir sürmeye çalışayım aşağıya. Yere yere. Geç kanadı da tam olmuş ama daha hiç uçmamış. Neyse uçacak gibi duruyor, ben bunu en iyisi yemiyle indireyim. Gel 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 gel. Gel. Şimdi bu kuşlarımızın da kanadı hemen hemen. Gel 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 gel. Gel gel. Gel gel. Hiç yeme bakmıyor ya. Gel gel gel. Gel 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 gel. Çok güzel bir dişi ama arkadaşlar. Yani bu kuş keşke erkek olsaydı. Acayip güzel bir dişi. İnşallah uçururuz biz de bunu. Gel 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 gel. Bu kuşa 2 defa kanat verdim. Herhalde bir 3-4 aydan fazladır bende. İlk aldığımda zaten kanadı hemen hemen tahta kanat gibi bir şeydi. Ondan sonra çutuya vuracağım diye kanadını tekrardan makasladım. Şu an tekrardan yoldum. <clears throat> Uçurmak için. Baktık çatalı kırılmış kuşun. Yumurta yapacağı yok.
Yani çoğu kuşun zaten kanadı tamam gibi. Bir hafta 10 güne kadar çoğu tam artık uçma seviyesinde. Şu an zaten sekiye falan kalkıyorlar. Ben genelde zaten kuşları şey yapmıyorum yani arkadaşlar. Dışarıya bırakmıyorum bunları. Kuşları uçurduğum zaman. Olur da yani bir kalk giderlerse yazık. Bakın nasıl heybetli duruyor maşallah. Dur bakalım maşallah dedik. Gitmezse iyi kuş bugün. Ondan sonra şu sarıyı arkadaşlar artık uçuruyorum. Gece gündüz. Bangomuz nerede? Şu bangomuz. Güllü bangomuz. Boz bangomuz yani daha doğrusu. O da akşamları gece gündüz fark etmez uçuyor. Şu an içeridekilerle birlikte 18 tane tam uçan var. Bakın bir tane öveys. Nallı gibi aslında. Nallı öveys gibi bir kuş. Ama yabani olmuş o kuş. Ben çok görüyorum o kuşu buralarda. Karga atmaca yine her şey havada. Rahat bırakmıyor kuşları. Şu yerdeki kuşumuz aşağı inse sıkıntı yok da öbürlerinde hiçbir yere gitmez bunlar artık. Kuşlar artık biraz uçarken zorlamaya başladım. Çünkü kanatlarının açılmasını istiyorum. Dikkat ettim kuşları uçunca direkt inmeye çalışıyor. İnmeye çalışınca da kuş istediğim gibi uçmuyor yani kuş. Ondan dolayı ben de biraz artık kuşları zorluyorum uçmaya. Gece olsun gündüz olsun. Yani açıkçası artık acımıyorum. Bayrağı falan elime alıyorum ama öyle sadece sallıyorum. Islık falan çalmak yok. Çok hafif ıslıklar çalıyorum. O da kuşu biraz ürkütmek için. Yoksa kuş uçuruyorum arkadaşlar. Daha ben oradan buraya gelene kadar bir bakıyorum kuş hemen konuyor. Yani anladım ben bu kuştan. Kaç arkadaşa söyledim. Kuşları uçur biraz zorla dedi. Kuşa acıma dedi. Kuş uçtukça düzelir. Yani 2-3 gündür biraz biraz sıkıştırıyorum gibi böyle kuşu. Baktım artık biraz düzelme var. Uçuyorlar artık. Şu yabani kaç kere gönderdim. Kaç yerden bıraktım. 2-3 kere öpledim gelmesin diye. Bir iki gün kızdı gelmedi. <laughs> Yine geldi. Bazen kuşları dışarıda bıraktığım zaman işte seyip bıraktığım zaman geliyorum bakıyorum yok. Ya çatıya gitmiş. Ortalarda gözükmüyor, ertesi gün geliyor. Ama sağlığımız yani. Ben diyorum bunu kuşu Antep'ten falan da bıraksak hiçbir sıkıntı olmaz. Yine gelir. Bakın bir tanesi aşağı indi. Hatta iki tane indi. Hazır kuşları aşağı bırakmıştım ya.
Biraz da yem kalmıştı orada. Ondan dolayı herhalde indiler. Havalar arkadaşlar çok kötü geçiyor. Şöyle bir yerime geçeyim ben. Ne konuda kötü geçiyor? Kuraklık çok kötü. Yani normalde bu mevsimlerde her zaman yağmur olsun, kar olsun. İlla ki batı kesiminde özellikle yani kar falan. Bizim buralarda genelde yağmur yağar. Yağmur bile yok. Allah iyi etsin. Yavrumuzu görüyorsunuz. O da artık sekiye kalkıyor, iniyor, bazen aşağı atlıyor kendisi. Ondan sonra tekrardan geri çıkıyor tabii. İlk zaman zaten onun yüzünden bir tane kuş kaybettik. Hatta şu sarıyı da kaybedecektik de Allah'tan. Sarı geldi. Kuşların sayısını çoğaltmam gerekiyor. En az 40 tane uçan lazım bana. Onun için de işte biraz zaman lazım ve artık daha dikkatli olmaya çalışıyorum. Örnek veriyorum, gelen garip kuşları daha artık temkinli bırakacağım. Çok kuş kaybettik. Artık yeter diye düşünüyorum. <laughs> Yeter diye düşünmüyorum. Hatta yeter yani artık. Bıktırdı, gerçekten bıktırdı. Şu an bakın içeride o iki tane kuşum. Bundan 10 gün önce olsaydı kesinlikle şu an bırakıyordum. Ya gitmişti ya kalmıştı. Gitmese de tip gibi bir hafta 10 gün sonra giderdi büyük ihtimal. Onun için artık daha dikkat ediyorum. Kuş kaybetmemeye çalışacağım artık. Ne olursa olsun kuşun benim için. Yani tabii iyi olmasını her zaman isterim ama şu an bu şartlarda normal uçum kuşu olsa yeter bana. Örnek veriyorum şu boz yani 20 liralık kuş. Şu keşbir erkek olsa 100 milyon. Şu an dişi diye 50-60 civarlarında bir şeydir yani. Çok iyi kuşlar istemiyorum zaten. Bizim olduğumuz yer hırsız yuvası. Hırsız çok burada. Ondan dolayı şu an iyi kuşa gerek yok. Korkuyorum bu keşbir aşağı atlayan. O da aşağı inmedi. Normalde bu kadar uzun süre kalmaz. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Tabii sevki görmesinde sıkıntı yok. Ama kuş daha bilmediği için sıkıntı yaşamayalım istiyorum. Gel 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 gel.
Bakın aşağı inenler hep uçmuş. Bir şeyden korkmuşlar herhalde, uçtular hep. Tek tek geldiler. Belki kedi aşağıda var. Gerçi kargalar da sürekli rahat bırakmıyor ama. Şöyle kuşlarımızı bir daha uçuralım arkadaşlar. Şu ikisi kalsın, birisi yavru zaten, birisi daha tahta kanat. Ha, o kanatla kendini havada kaldırır ama zorlanmaya gerek yok. Kanatları çok iyi atmış. Hiçbir sıkıntı yok kanatlarında. Allah muhafaza. Baş tekleri falan patlar bu sefer. Bir de onu beklemeyelim. Hafta sonu galiba ben kuşları uçururum gibime geliyor. Yani şu gümüş kuyruk olsun zaten bazen kalkıp 2-3 tur atıp iniyor. Ondan sıkıntı yok zaten. Bunun makaslamamızın sebebi damcılık yaptığından dolayıydı. Şu an bir sıkıntı yok gibi kuşta. Bakalım yine devam ederse eski huyuna tekrardan makası yiyecektir zaten. Hatta makası da yemez, direkt belki gönderirim bu sefer. Kuyruk sayısı da normalde iki tel haşereti vardı. O iki tel haşeret de düzelmiş. O ikisi de beyaz atmış. Kuyruğunda da artık bir sıkıntı yok. Kuyruk sayısı çok az. Yani 14 mü 15 mi neydi? Şu mavi gümüş kuyruk da dişi, kızgın bir dişi olmuş. <laughs> Hangi erkek yanına gitse direkt çit olmaya çalışıyor. Sevkimiz de gerçekten çok iyi oldu arkadaşlar. Ben sevkiden de memnunum gayet. Tabii şu an şöyle bir düşüncem var. Normalde diyordum burayı beton yapacağım. Ya beton yapmaktan vazgeçtim. Beton biraz uzun bir iş, işçiliği falan olsun, bize göre değil. Onun yerine o Plymouth'lar var, sağlam Plymouth. Eğer ikinci el Plymouth bulabilirsem o Plymouth'lardan alıp alttaki tahtaları tekrardan kaldıracağım. Şu sevkiyi falan komple sökeceğim. Alttaki tahtalardan şu cemeli sevkiyi falan tam geliştireceğim. Ondan sonra o Plymouth'ları da dabana sağlam bir şekilde koyacağım. Onlara su falan hiçbir şey işlemiyor zaten. Bakalım hayırlısı olsun, düşüncemiz bu yönde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.